Bir adam günahı işliyordur, gizli işliyordur, utanarak işliyordur, sıkılarak işliyordur. Biz kimsenin günah casusluğunu yapacak, efendim günah işliyor mu işlemiyor mu diye başına zabıta dikecek, polis dikecek halimiz yok. Kişi Allah'la arasında bir takım meseleleri yaşar. Ama adam şişeyi eline almış, gezdire gezdire içiyor, aleni olarak kumar oynuyor. Bunlar büyük günahlar. Efendim veya yalan söylediği belli, insanların arasını açtığı, fitneye, fesada düşürdüğü belli. Bu tür günahlarını aşikar olarak işleyen kimselere biz fasık diyoruz. Yani büyük günah işleyen, işlediği bilinen kimselere fasık diyoruz. Fasık demek yoldan çıkmış demek, raydan çıkmış kimse demek. Bu kimselerin imamlık yapması doğru değil. Yani bir mahallede bunların mahallenin camisinde imamlık yapmaları cemaat nezdinde, toplum nezdinde bir antipati oluşturacağı için bir nefret oluşturacağı ve camiden, cemaatten maksat olan efendim cemaatin artması beklentisine yönelik bir problem teşkil edeceği için bunların imamlık yapmaları doğru değildir. Bunların imamlık yapmaları mekruh olarak görülmüştür. Tahrimen mekruh olarak görülmüştür. Fakat asıl olan camide cemaatle namazın kılınmasıdır. Binaenaleyh böyle bir kimse devlet tarafından imam olarak burada koyulmuş ise insanlar istemeseler de sevmeseler de caminin, cemaatin, cemaate gitmenin gerekliliği hatırına camiye, cemaate bu vatandaşın arkasında namaza devam etmeliler. Ama böyle bir imamın değiştirilmesi için de elinden gelen gayreti göstermeliler. Böyle bir imamı bahane ederek camiden, cemaatten kaçmak, uzaklaşmak, soğumak doğru olmaz. Çünkü bizim için önemli olan ümmetin birlikteliğidir. Camide cemaatle en azından en asgari düzeyde Müslümanların bir beraber ortak bir iş yapabilmeleridir. Eğer bunu beceremezsek o zaman biz hayatın hiçbir alanında ortak bir eylemin içerisinde olamayız demektir. Bundan dolayı külli kaideler açısından bakıldığında, olayın temelleri üzerinden bir değerlendirme yapıldığında camide cemaatin devamı böyle bir kimsenin durumunu tolere etmeyi gerektirmektedir. Ama eğer tercih imkanı elimizde ise elbette en takvalı olanını, en muteber olanını seçmek durumundayız. Bunu ilmihal kitaplarımız dile getirirler. İnsanlar imam seçecekleri kişide belli bir takım şartların bulunmasını ararlar. Bunların en başında gelen şeylerden bir tanesi Kur'an-ı Kerim'e yönelik bilgisinin, hem kıraat bilgisinin hem şeriat bilgisinin, hüküm bilgisinin yerinde olması, Kur'an-ı Kerim'i doğru düzgün tecvidiyle okuyabilmesi ve Allah'a karşı hassasiyeti, takva duygusunun yerinde olmasıdır. Günah işleyen kimse, özellikle de bir günahı aşikar olarak işliyorsa, onun Allah'a karşı olan hassasiyeti zedelenmiş demektir. Toplum nezdinde de bundan dolayı pek bir itibarının kalmadığı da aşikardır. Ama az önce de ifade etmeye çalıştığım gibi kar ve zarar dengesi açısından bakıldığında böyle bir kimse imam diye camiye, cemaate gitmemezlik yapmak doğru olmaz. Doğru olan camiye, cemaate devam etmek ama elimizdeki efendim gücü, kuvveti kullanarak böyle kimselerin ümmeti Muhammed'in kutsallarından olan camilerinde mihrapları işgal etmelerine müsaade etmemektir.